Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal yüreği dikkatli okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Pasif küresel lojistik sistemimizle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere e, bir yani kaos ortamıyla beraber hem düşüşler hem çıkışlar gözlendi hissemizde hem bu grafik hem bu grafikte oluştu arkadaşlar. Bununla beraber hem de al sinyal hareketinde seans sonuna doğru birçok hissede gördüm. Hani bunun gerçekten her hissenin alınacağı yönünde bir garantisi var mı? Kesinlikle yok. çünkü seans sonuna doğru gelen bir al sinyal hareketi olduğu için bazı zaten 1 saatlik veya 4 saatlik veya günlük baktığımızda bu hareketlerin tamamen yalan olduğunu görebilirsiniz. Ben sadece 15 dakikalık baktığım için bu şekilde böyle arkadaşlar. Yani biraz kısa vadenin al sinyal hareketi olduğu için bu şekilde ee, tabii ki de e, doğru sonuç vermeyebilir. Önemli desteklenen şu noktalarından bahsedeyim ben size. 78-20 önemli desteğimiz. Şurada önemli bir direncimiz var arkadaşlar. 82-70 ve 82-45'te de önemli direncimiz bulunmakta. Bu iki noktalara e, tepki yapma olasılığı her daim var arkadaşlar. Bunları kaçırmayalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.